Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok hoş, çok güzel sıralı bir model anlatımı yapacağım hanımlar. Modelim e, basit, iki günde bitirebileceğiniz çok hoş bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz hanımlar. Bu şekilde iplerim. Bu şekilde tüy desenli bir yazmam var hanımlar. Bu yazmamıza modelimizi hemen başlayalım. Ben zürafa kısmını daha önceden bu şekilde yazmamın kendi renginden hazırladım hanımlar. Yine aynı şekilde pembe ipimi iğneme taktım geldim. Şimdi birlikte modelimizi başlayalım. Bu şekilde ilk zürafama bir düğüm atıyorum. bir, iki, üç ve dört zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamın içine geri dönüyorum. bir, iki zürafa yapıyorum. Başa alıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Tepesine geri çıkıyorum. Hemen bir sonraki zürafamı bu şekilde iniyorum. bir, iki, üç, dört zürafa yaptım. Bakın. Üçüncü zürafamın içine geri dönüyorum. Ortada bir tane zürafamız kalacak. Tekrar başa aldım. Bir zürafa yaptım. Tepesine geri çıkıyorum. Bir sonraki zürafama iniyorum.
bir, iki, üç, dört. Üçüncü zürafama geri döndüm. Buraya bir kaya oluşturuyorum. Tepesine geri çıktım. Hemen bir sonraki zürafama iniyorum. Alt kısmımız bu şekilde hanımlar. dört zürafa yapıyoruz. Üçüncü zürafamızın üçüncü zürafamızın üstüne geri dönüyoruz. Bir kaya oluşturuyoruz. Bu şekilde modelimizin alt kısmı devam ediyor. Ben birkaç tane de tamamlayıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, şimdi ikinci kısma geçiyoruz hanımlar. Bu sırada yeşil ipimi taktım geldim. Bu kısmı bitirdikten sonra hemen şu baştaki bir tane zürafa bırakmıştım, oraya bir düğüm atıyorum. Bakın şimdi şöyle kayalarımızı zürafa yaparak tepeye kadar çıkıyoruz. Şu şekilde üç zürafam oldu. Bir de şuraya yapıyorum hanımlar, bakın. Şu şekilde dört zürafamız olacak kayalarımızda. Hemen şuradaki tek zürafama iniyorum. Hemen bir sonraki kayamdaki zürafama devam ediyorum. bir, iki, üç, Ve dört. Bakın. Hemen şuradaki tek zürafama tekrar iniyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın ne kadar kolay ilerliyor hanımlar bu kısım. Ve buraya da indim. Yeşil kısmımızda bu şekilde devam edeceğiz. Hemen tekrar üst modelimize geçelim. Üst sıramıza geçelim. Bu sıramızda da yine pembe ipimi taktım geldim hanımlar. Hemen şöyle ilk yeşil zürafamın üstüne düğümümü atıyorum bakın. Yine burada da şu yeşil kısmı uyguladığımız gibi zürafalarımızın üzerine zürafa yapıyorum bakın. bir, iki, üç ve dört. Hemen bakın şuradaki yeşil zürafama iniyorum. Bakın. Hemen bir, iki, üç, bakın dört zürafa yaptım. Hemen şuraya yeşilimin üzerine iniyorum. bir, iki, üç ve dört. Hemen yeşilimin üzerine indim. Bu sıramız da bu şekilde olacak hanımlar. Hemen son sıramızı göstereceğim. Bunun için fuşya rengi ipimi takıp geleceğim.
Şimdi son sıramızı yapıyoruz hanımlar. Bakın hemen ilk baştaki pembe zürafamın içine bir düğüm atıyorum. Yine bir önceki sıralarda o uyguladığımız tekniği devam ediyoruz. Bakın bir, iki, üç ve dört. Hemen şuradaki pembe zürafama iniyorum bakın. bir, iki, üç ve dört. Bakın. Hemen şuraya iniyorum. bir, iki, üç ve dört. Evet. Diğerlerini de kamar arkasında tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, modelimin son hali bu şekilde oldu hanımlar. Yazmamla da çok uyumlu oldu. Çok hoş, benim çok hoşuma gitti ve çok yapımı da çok zevkli. Zevkle ilerleyen bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.